Her şey bir fikirle başlar. Evinin bahçesinde ağacın altında kitap okurken dalından kopan elma Newton'un kafasına düşer ve aklına bir fikir gelir. Yerçekimi kuvvetini bulur. Newton'un bulduğu hareket yasaları sayesinde kuvvet kavramını anlayarak yapıların statik ve dinamik hesaplamalarını yapabiliyoruz. bin dört yüzlü yıllarda çeşitli hastalıklardan dolayı kenti estetik ve biçimsel olarak düzenleyip işlevsel bir organizma olarak düşünen mimarlardan etkilenen Da Vinci'nin aklına bir fikir gelir ve modern kanalizasyon çalışmalarının ilk örneklerinden birini yapar. Süleymaniye Camii inşaatı sırasında Mimar Sinan'ın aklına bir fikir gelir ve aydınlatma için yakılacak olan kandillerin is dumanı yönünü yapım esnasında nargile dumanı kullanarak tespit eder. İs odalarına doğru yönlendirir. Böylece is dumanının yapıya zarar vermesini engeller ve toplanan islerden kaliteli mürekkep elde eder. Adından çokça söz ettirecek olan Falling Water adlı yapıyı tasarlayan Frank Lloyd Wright proje alanından, yani doğadan etkilenir. Aklına bir fikir gelir. İnsanlık ve çevreyle uyum içerisinde olan organik mimarlık olarak adlandırdığı tasarım prensipleriyle Falling Water adlı yapıyı tasarlar. Sizin henüz başlayacağınız tasarımdan önce dünyada sayısızca yapı tasarlandı. Okul, kütüphane, müze, sergi salonu, spor salonu, hastane, konut, daire, sayısız fikir geliştirildi. Bunlar yapılırken filmler, ışık, koku, hareket, ses, duygu, sanat, fotoğrafçılık, malzeme, renkler, doğa, kitaplar, dergiler, Pinterest, Instagram, Archdaily ve diğer disiplinlerin alanları incelendi. Tasarımların birer parçası oldu. Ama en önemlisi hiçbiri daha önce sizin tarafınızdan yapılmadı. Sizin fikrinizden, sizin zihninizden, sizin elinizden geçmedi. Tasarımınızı değerli kılacak olan o anda, o koşullarda sizin tarafınızdan yapılmış olması. Herkesin farklı birikimleri, farklı bakış açıları var. Sizin fikriniz ve bakış açınız projenizi farklı ve değerli kılacak olandır. Bir projeye başlarken öncelikle hazırlık aşaması yaparız. Bu aşama zihnimizin ve fikirlerimizin proje için geliştirilmesine zemin hazırlar. Alana genel yaklaşımımızı belirleriz. Cevaplanması gereken soruları belirleriz. Bağlamı anlamaya çalışırız. Alan dinamiklerini tespit ederiz. İklimin etkilerini araştırırız. Bütün bunlar proje alanımızın daha iyi kavranmasına yardımcı olur. Bu sırada zihnimiz bir sürü veriyi kaydetmiş olur. Gelişim aşamasında bu verileri değerlendirerek tasarımımıza gerekli dokunuşları yaparız. Bir tasarıma başlarken aklınızda bir fikrin belirmeye başlaması gerekmektedir. Bu, düşünürken gördüğünüz bir nesneden gelebilir. Ele aldığınız bir projeyi geliştirirken zihninizde beliren, eskiden okuma yaparken, araştırma yaparken Ya da görsel olarak hafızanızda yer etmiş bir şey olabilir. Önemli olan içinizde doğru ilhamı bulmuş olduğunuzu hissetmektir. Kimi zaman aklınıza bir fikir hemen gelmez ve kendinize ilham alacağınız araştırmalar yaparsınız. Bu araştırmaları yaparken yeni şeyler öğrenirsiniz ve belki belleğinize kaydettiğiniz bu yeni veriler ilerleyen süreçte başka projeler için size ilham olabilir. İnsanlık tarihinde çoğu buluş ya da tasarım doğadan ilham alınarak yapılmıştır. Siz de aklınıza bir fikrin gelmesi için kaynak olarak kendinize doğadan ilham almayı deneyebilirsiniz. Ya da doğadan ilham alınarak yapılmış yapıları inceleyerek fikirlerinizin zenginleşmesini sağlayabilirsiniz. Size doğadan ilham alınarak yapılmış birkaç tasarım örnek vereyim. Sagrada Familia Kilisesi'ni tasarlayan mimar Antonio Gaudi, kilise içerisinde yürüyen insanların muhteşem bir ormanda yürüyor hissine kapılmalarını istemiştir. Yapıyı ayakta tutmak için kolon kiriş tasarımlarını yaparken ağaçların saçaklanmasından esinlenmiştir. Londra'nın ikonik binası Saint Mary Axe Tower'ı tasarlayan ünlü İngiliz mimar Norman Foster, yapının kabuk kısmını elmas şeklindeki cam katmanlardan yaparken deniz süngerlerinden esinlenmiştir. Yapı, klima ihtiyacını azaltmak için havayı filtreleyen özel bir sistemle yapılmıştır ve Londra'nın ikonik bir binası olmuştur. Eden Project adlı çevre kompleksi tasarlanırken mimar Nicholas Grimshaw, sabun köpüğü ve polen tanelerinden esinlenerek kabuğu oluşturmuştur. Altıgen kullanılarak oluşturulan kabuk özel bir malzemeden yapılmıştır. Havanın içerisindeki ağırlığı yapının kabuk ağırlığından daha fazladır. Aslında en eski yapılarda bile kaynağını doğa olarak ele alan tasarımlarla karşılaşabiliyoruz. Kapadokya'daki yeraltı şehirleri, Harran evleri, eski Roma evlerindeki atriumlar, Bizans döneminden kalma yeraltı ısıtma sistemleri. Hepsinin temelinde doğal aydınlatma, iklimlendirme, yapı içerisindeki sıcaklık, nem gibi kontrol edilmek istenen girdilere doğanın mühendisliğinden esinlenilerek bulunan mimari fikirler vardır. Bu şekilde doğadan esinlenilerek yapılan tasarımlara biyomimetik mimari deniliyor. Biyomimetik mimari doğal formları kopyalayarak değil, bu formları yöneten kuralları anlayarak sürdürülebilirlik için çözümler arayan çağdaş bir mimarlık felsefesidir. Stilistik kodlardan ziyade bir dizi ilkeyi izleyen sürdürülebilir tasarıma çok disiplinli bir yaklaşımdır. Her mekan kendi bağlamı içerisinde değerlendirilerek çözüm üretilmeyi gerektirir. Her mimari fikir malzeme ve teknoloji olasılıklarıyla hayata geçebilir. Esinlendiğimiz kaynakları kendi koşullarımıza uyarlamamız gerekmektedir. Basit bir şekilde ifade etmek gerekirse, mimari projeyi başlatan ve geliştiren de mimari fikirlerdir.
Mimarlık birçok farklı disiplinden beslenirken aynı zamanda fiziksel ve kavramsal olarak diğer disiplinleri de besler. Bir mimar tasarladığı yapıyı sadece malzeme ve kütle olarak göremez. Mimarlık ediminin çok boyutlu yapısından dolayı tasarlanan yapının içinde barındırdığı insanlığı ve çevresini etkileyen sosyoloji, antropoloji, ekonomi, politika, felsefe gibi pek çok farklı disiplinin etkilerini de mimarın göz önünde bulundurması gerekmektedir. Yeni projeye başlarken hazırlık, gelişim, olgunlaşma aşamasında mutlaka farklı disiplinin etkilerini de projemize yansıtmalıyız. Yaşadığımız şehrin silüeti bizim için bir anlam ifade etmediğinde, yaşadığımız yapılar ya da kamusal alanlar, gezdiğimiz yerler, yürüdüğümüz koridorlar ruhumuzu daraltıyor ya da bizi heyecanlandıramıyorsa, farklı disiplinlerin göz ardı edildiği sadece fayda bazlı tasarımlar yapılmış demektir. Aklımıza gelen fikri diğer disiplinlerle zenginleştirmiş, çevresiyle uyumlu, kaliteli yapılar yapmak dileğiyle.